Ee, kendini bilmekten bahsetmek istiyorum. Kendini bilmek. Kendini bilmek e, karakter olarak ulaşabileceğimiz son noktadır. Bundan sonrası yoktur. Bundan sonrası artık kendi içinde yuvarlanmak, bu şekilde gelişmektir. Çünkü zaten tamamlanmışsındır artık. Kendini bilmek nedir? Ee, kendini bilmek, kendi kendini sürekli kontrol edebilmek demektir. Bu kadar. Kendini bilmek budur. Örnek vermek gerekirse, kendinden emin bir şekilde konuşan, bizim dışarıdan hareketlerine baktığımızda egoist sanacağımız bir insanın yanına gittiğimizde hiç de egoist olmadığını görebiliriz. Ama kendisinden çok emin konuşuyor. Muhtemelen bu kişi kendini bilen bir kişidir. Ee, veyahut bir şeyi küçümsemekle kibirli olmak arasındaki farkı çok iyi bilen kişi. Bu da muhtemelen kendini bilen bir insandır. Örnek vermek gerekirse robotik, yani sıradan bir insandan bahsedeyim mesela. Kibirli olmamalıyım. Böyle düşünür. Kibirli olmamalıyım. Egoist olmamalıyım. Veyahut böyle der. Yani şimdi beni çok egoist algılamayın ama ya da beni çok kibirli algılamayın ama gibi cümleler kurar. Kendini bilen insan böyle cümleler kurmaz. Bir şey küçümsemesi gerekiyorsa onu küçümser. Ve kendini buna rağmen kibirden sakınabilir. Çünkü kendini sürekli denetliyordur. Ve kendinin kibirli olmasına da müsaade eder. Çünkü bir sonrakinde kibirli olduğunu fark edip bunun yanlış olacağını görebileceğini bilir. Yani akıp giden bir su gibidir onun karakteri. Bu sayede kendi içinde bu gelişmeden dolayı hep bir mükemmelliğe doğru gider. Yani güzelleşir karakteri. Ancak şöyle olmamalıyım, aman egoist gözükmemeliyim, aman şöyle gözükmemeliyim diye kısıtlanmış insan ne olur? Kendi içinde dolmaya başlar. Yani aslında o kaçtığı şey olur bence onun da bir gün o olmasını istemediği şey gerçekleşir bence bir gün. Çünkü o üst üste yığıyor. Bunun bir insani özellik olduğunu bilmiyor. Yani kibir, egoist, egoistlik, bencillik gibi özelliklerden o kadar kaçmaya gerek yok. Çünkü bunlar insani şeyler. Yani Bunlardan kaçmaya gerek yok. Olabilir. Sonra olmaz, geçip gider. Önemli olan bunların karakteristik, karaktere yapışık bir hal almaması. Yani kibirliyseniz, egoistseniz siz biriyle konuşuyorken üçüncü kişi sizi izleyince bile bunu anlayabilir zaten. Karakterinizden kaynaklanıyorsa. Ama siz kendini bilen bir insansanız böyle problemler yaşamazsınız. Çünkü kibirli olmaya, egoist olmaya dair kaygılarınız bile olmaz. Çünkü bazen öyle de olabilirim. Bu kadar. Ama ben sürekli kendimi denetliyorum. Bu kadar. Ben insanım. Bu kadar. Hata da yapabilirim. Bu kadar. Ben su gibi akıp giden bir karaktere sahibim. O kadar da problem değil. Bu kadar. Kendini bilen insan kendi karakterinin artık üzerine çıkmış, orada yürüyordur. İstediği gibi şekil verebilir. Yani kendini bilen insan zekasının tavanına kafasını vuran bir insandır. Orayı aşmak için artık çırpınıyordur. Bu yüzden kasıntılık da o kişide olmaz. Çünkü ben şöyle olmamalıyım, böyle olmamalıyım diye hayali çizgiler çizip onlara çarpmadan, onlara çarpmadan hareket etmeye, konuşmaya çalışan biri değildir. Sakindir, rahattır. Her türlü şey olabilir. Yani başta verdiğim örnekteki gibi küçümsemekle kibir arasındaki farkı bilir. Bir şeyi küçümsemek gerekiyorsa küçümser. Oldukça güçlü konuşabilirler. Yani senin kurduğun cümleden emin olman ayrıdır. Senin o cümleyi kurarken kendinden emin olman ayrıdır. Çoğu insan bilmiyorum derken, çoğu insan bu kelimeyi kullanmaz da neyse, kullandığında en azından bir rahatlık hisseder. Bilmiyorum. Yani emin olmamanın bu kadarı. Son nokta. Bilmiyorum. Emin değilim. Bitti. Ama cümleyi çok emin kuruyor. Farkında olmadan kendinden emin olmayla ifade ettiği şeyden emin olma arasındaki farkı aslında orada uyguluyor ama tabii kendisi bilmiyor onu. Çoğu insan ama uyguluyor. İşte kendini bilmek böyle bir şeydir. Bu kadar. Bilmiyorum. Emin değilim, bilmiyorum. Ama bundan emin olmadığımı çok iyi biliyorum. İşte güçlü bir şekilde dile getiriyorum. Bu kadar.